Evet, herkese merhaba. Arabadayım ve trafik var. Onun için biraz canlı yayın yapalım istedim. Siz neler yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl geçiyor? Ve bu arada sorularınız varsa sorabilirsiniz. Onun için canlı yayın yapıyorum. Evet, bu akşam neler mümkün diyoruz. Oh, biraz karanlık oldu ama ışıklar var yine de. Şimdi bu telefonu nereye koysam diyorum. Bir yandan araba kullanıyorum. Evet. Trafikte sıkıştığınızda hangi metodları kullanabilirsiniz? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Eğer çok trafik varsa, sıkıştıysanız kutsal aktivasyonlarla yolları açabilirsiniz. Bunu biliyor muydunuz? Buradan kullandığımız bir tane aktivasyon var. Sıkışmakla ilgili. Bu aktivasyonu kullandığınızda araba içinde yollar kolaylıkla açılıyor. Özellikle yoğun trafik yaşayanlara tavsiye ediyorum. Tabii ki araba hareket halindeyken bunu yapmıyorsunuz. Durduğunuz anda yapıyorsunuz. Ve bu şekilde yürümeyen trafik yürümeye başlıyor. Daha başka neler mümkün diyorum. Ve başka ne yapabilirsiniz? Tabii ki akses soruları sorabilirsiniz trafikte. Yolu açmak için. Ve 3 yapabilirsiniz, 6 yapabilirsiniz. Access Bar seminerlerine gelirseniz bütün bunları anlatıyoruz. Bunlar ne hakkında? Her teknikte sıkışmış enerjileri açmak için yöntemlerimiz var. Dolayısıyla bunları da günlük hayatımızda kullanmaya başladığınızda hayatınızda kolaylık yaşıyorsunuz her alanda. Sadece trafik değil. Sıkışık hissettiğiniz tüm alanlarda hem enerjisel olarak hem hissel olarak bütün bunları öğrettiğimiz teknikleri hayatınızda birebir uygulayabilirsiniz. Ve çok büyük katkı alabilirsiniz. O bakımdan bu tekniklerin hepsi çok faydalı. Gerek trafik olsun, gerek hayatınız olsun. Sıkışıklık olabilir, blokaj olabilir. Ondan sonra Düşünebildiğiniz her türlü konu için yapabilirsiniz. Teknikleri her alanda uyguluyoruz. Onun dışında sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa burada canlı yayında yazabilirsiniz. Ben de herhangi bir trafik ışığında durduğumda onları bakıp yanıtlayabilirim. Evet. Bugün neler mümkün diyorum. Ve yollar açılmaya başladı. Biraz evvel sıkışıktı. Şimdi açılmaya başladı. Evet. Hayatımızda tüm alanlarda akış için neler mümkün? Dün kutsal aktivasyonlar uygulayıcılık eğitimine başladık. Pardon, bugün başladık. Yarın devam ediyoruz. 2 günlük bir semineri var bunun. Eğer seçiyorsanız siz de katılabilirsiniz. Ve daha sonra kendinize ve başkalarına uygulayabilir hale geliyorsunuz. Kutsal aktivasyonlar tekniğinin. Web sitede tüm detaylar var. humeyragürel.com, oradan bakabilirsiniz. O şekilde de bana ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili sorularınız varsa onları yanıtlayabilirim. Onun dışında YouTube'da biliyorsunuz aktivasyonlar var. Ücretsiz aktivasyonlar. Bunları dinleyebilirsiniz. Bunları her dinlediğinizde farklı düzeyde arınma yaşıyorsunuz. Ve taşıdığınız tüm ağır yükleri bırakmış oluyorsunuz. Yani hayatınızda müthiş bir hafiflik hissediyorsunuz. Hem hissel olarak hem hayatınıza yansıyor bu. O bakımdan çok kıymetli bir teknik. Kutsal aktivasyonlar tekniği. Sizin için neler mümkün diyorum. Kutsal aktivasyonları seçiyorsanız öğrenmeniz için neler mümkün? İster uygulayıcılık eğitimi olsun, ister seansla olsun. Bunları alıp hayatınıza birebir kullanabilirsiniz, yansıtabilirsiniz. Her konu başlığı altında yaklaşık 700 tane aktivasyon var. Dolayısıyla birçok alandaki blokajları kaldırmak için hem bilinçaltımızda hem hayatımızda birebir yaşadığımız her ne varsa, başarı olabilir, sağlık olabilir, iş hayatı olabilir, ondan sonra ilişki olabilir. Ne istiyorsanız bütün konular altında, konu başlıkları altında aktivasyonlar var. Onları öğrendiğinizde hem kendinize uygulayabilir hem de başkalarına uygulayabilirsiniz. Veya direkt seans da alabilirsiniz. Seans şeklinde de alabilirsiniz. Evet, sizin için neler mümkün diyorum.
Sorularınız varsa yazabilirsiniz. Yoksa yavaş yavaş bu videoyu sonlandıracağım. Artık yollar açıldı. Ve sizin yollarınızın da açılması için neler mümkün? Tekrar bir canlı videoda görüşmek üzere diyorum. Keyifli bir akşam diliyorum hepinize. Ve görüşmek üzere bir sonraki videoda. Evet.